Evet efendim, 2020 TYT sorusuyla huzurlarınızdayız. Bu parçanın sonuna düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Bakalım neyi arıyoruz? İnsanlar duygu ve akıl arasında tutturdukları dengeyle ayakta kalır ve yaşam denen yolda ilerler. Şimdi bakın, duygu, akıl ve denge. Bizim için önemli olan şey ne? Buradaki bu denge. Bakalım bunlardan birinin kontrolü tamamen ele geçirmesi felaket. Bu gerçek şöyle bir benzetmeyle aktarılır. Bir at arabasındasınız ve güçlü iki at tarafından çekiliyor. Atlardan biri aklın, diğeri duygunun temsilcisi. Bir at sizi sürekli yolun bir tarafına, diğeri de diğer tarafına. Sizin işiniz ne yapmak olur o zaman? Bunları dizginlemek olur. Bu standardın dışına çıkartmamak olur, değil mi? Buna dönük bir şey benim bulmam lazım. Peki efendim, bakalım hemen ona dönük, ona yakın bu çizdiğimize benzer bir şey bulabilecek miyiz seçeneklerde? Güvenli bir şekilde ilerleyebilmek için dizginleri sıkıp ikisini de kontrol altında. Vallahi tam da çizdiğimiz oldu. Cevap Adana. Allah'ın sevgili kuluymuşuz. Peki diğerlerine de bakalım, gerçekten <laughs> öyle miymişiz? Bir tarafın sizi uçuruma yuvarlanmaması için arabadan atlayacağınız anı. Allahu Ekber. Niye atlayayım abi? Manyak mıyım değil mi yani? Ya olmaz. Neye teşvik ediyorsun bizi ÖSYM? Bir rahat dur değil mi yani? Bu iki atın fırsatlar sundukları kadar kötü bir son getirebileceğini de aklınızda tutmalıdır. Yani abi fırsat yakalayacak, evet seni düşürebilir, işte sorun da olabilir. Bununla alakalı bir şey var mı? Yok. Tamamen yolun içerisinde ikisini de belirli bir düzende tutabilmenin şeyinden bahsediyoruz. Atların çekişmesinin ilerlemenize engel olduğunu görünce güvenilir olan atı seçmektir. Yani diğer zarar veren ya da geride kalan atı ne yapabilirsin? Eleyebilirsin diyor. Bu da bizim aradığımız bir şey mi? Hayır. Çizdiğimiz resimden bu çıkmıyor. Rasyonellik adına aklınızın buyruğuna girmek yerine sezgilerinize kulak verin. Yani atlardan birisini direkt seçin. Duyguyu seçin. Akılla bizim işimiz yok diyor. Ama metin bunu diyor mu? Metin bunu demiyor. Dolayısıyla cevabımız kesinlikle Adana.